Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Ekinci Caddesi üzerinde bulunan esnafı ziyaret etti. Hayırlı işler, bol kazançlar dileğinde bulunan Başkan Kimyeci, esnafın sorunlarını dinleyerek karşılıklı fikir alışverişinde bulundu.
Ali Kavak Okulu'ndan gelen çocuklar burada tehlike yaratıyor. Şimdi çünkü yol gidişli gelişli olduğu için çocuk farkına varmıyor.
Evet.
O yolu atlatıyor. Bu tarafa gelince ayağını atar atmaz arabalar değil basıyor.
Evet. Düşüyor. Evet.
Olmaz hocam yani yazık. Ya bu böyle olmaz ya, park alanı gibi kaldı yani. Şimdi apartmanların bütün arabaları baştan sonuna kadar duruyor.
Evet.
Tek yön çalışıyor.
Bu esnafımızın şikayeti
Bu caddedeki bütün esnaf bu konuda çok müzdarip. Yani nasıl anlatsam bilemiyorum. Şimdi müşterilerimiz gelip duramıyor tek yön olduğu için ve bu 4 aydır böyle.
Fazla olayı.
Sürekli kaza oluyor. Yani şurada bir yol bağlaması var. Orada hemen hemen her gün kaza oluyor.
Evet.
Bayan sürücüler geçemiyor, gelen öbürü çarpıyor. Burada müşterimiz duruyor, arkadaki gelip çarpıyor. Gerçekten sıkıntı yaşıyoruz ve bu yani 3-4 aydır böyle gidiyor. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Yani size duacı oluruz. İnşallah öyle bir çalışma yaparsanız biz de rahatlarız Sayın Başkanım.
Memnuniyetle. Biz en hızlı şekilde Ekinci yolu olarak bilinen bu yolun yol genişliği 25 metre.
Allah razı olsun.
13 Kasım 2014'te Büyükşehir Meclisi'nde yapılan çalışmaya göre 14 metre ve daha büyük olan yollar Büyükşehir'e devredildi. Dolayısıyla sorumluluk Büyükşehir'de. Sizin esnafımız adına ve buradaki bütün mahalle sakinlerimiz adına bu müzdarip olduğumuz sıkıntıları Büyükşehir Meclisi'nde dile getireceğim. Daha önce de onun takipçisi olacağım.
İnşallah.
Allah razı olsun başkanım.
Başım üstüne.
Çok sağ olun.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum sizlere.
Beklerim başkanım. Sağ olun.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Emekliliği